Hı. Oradaki de öyle beyazdı.
<laughs> Her beyaza sakallıya ye bakayım. İstersen git pudra şekeri dök üstüne. Hı.
Bakayım.
Bu pudra şekerini getir aşkım. Senin suratından belli.
Hı.
Aşkım.
Nasıl?
Güzel.
Drop'u sizin tepenize attı.
O kompa saldırdı.
Ya
Nerede lan?
Aldın ya kompansatör diyor bir de. Yalan söylüyor.
attım ben ne yapayım?
Ömer abi neredesin?
Drop ne?
Üç, bak bak. Drop nerede? Ömer abi nerede? Ben neredeyim? Burası neresi? Aşkım bir kere verdin bıraktım sonra ben. Üzüldüm. Pudra şeker almışsın. Önce o zannettin değil mi sen de? Bak ayrı oynuyor ondan sonra ölünce. Ömer abi sen As Yıldız bir oldun mu?
Yo olamadım ben.
O kadar bin aldık nasıl olamadın?
O kadar win aldık, o kadar da eksi yedik.
Ne diyorsun kesin?
Af. <laughs> Ömer abiyle bir dahaki sezon Fatih'e kasacağız. Değil mi Ömer abi?
Aynen.
Ne yapacağız?
Bulamıyoruz. beş gün sonra sezon bitiyor.
Hı?
beş gün sonra sezon bitiyor. <laughs> Mehmet Ömer abiye geldim ben. Gelsene. Üçüncü seviye yelek var burada. Bak hiç söylemiyorum.
Abi bunu sana bana.
Ben yatacağım birazdan ha.
Ben de kesin böyle.
Sus lan.
Sakin ol.
Sakin ol.
Nerede bu adamlar ya?
Ben de anlamadım. Nereye gitti bu uçak? Drop'u misin içine attım. Miste kimse yok.
Watch out!
Kesin drop'a adam gelir herhalde.
Watch out! Yardım edin!
Neredesin sen be?
<laughs>
Muhammed. Ha.
Watch out!
Sesi açık konuşmuyor.
Ben geri kaçar. Ben de önümde sen koşuyorsun zannediyorum. Senin peşinden koşuyorum.
Abi adamlar burada işte sağlı sollu geliyorlar.
Vallahi.
Adamlar benim önümde arkadaşlar.
İyi de şimdi hanginize gideceğiz? Tamam ikiniz orada durun. İkimiz öyle gidelim bari. Ben Muhammed'e gidiyorum.
Tamam, tamam kaçtım abi. Amına.
Geri mi döneyim? Demet sen işaretle.
Bir bu tarafta diyorum. O tarafa nerede gittim bilmiyorum.
Abi tam karşımdaki demin, demin win aldığımız yerde adamlar.
Watch out!
Demin win'i biz nerede aldık biliyor musun? Ha, o yanlış yere işaret gömmüşsün.
Demin win aldığımız yerde adamlar. Kaçtım ben geri.
Adamlar aynen orada. İki kişiler.
Watch out!
İki kişi gördüm.
Keskin nişancısı olan var mı?
Bende var.
sekiz ister misin?
Vallahi olsaydı şu an adam ölmüştü biliyor musun?
Ben sana nasıl gelirim?
Adam bir tane yedi ama headshot mı yedi? Body mi yedi anlayamadım dört x'ten dolayı.
Gel geri.
Hadi bir daha bak lan.
Drop'u senin için aldım abi zaten. Aşağı gel aşağı.
Attın mı? Dördü attım.
Muhammed'in arkası da geliyor. Muhammed işaret ver.
Önümdeki tepede de.
Aa, sol tepe de geldi.
Evlerden ayrılmayın kesinlikle.
Muhammed nerede? Sol.
Watch out!
Bu arka taraf nereden sıkıyor ki?
Bilmiyorum ama ona bakıyorum görmüyorum. Muhammed soluma bak, sağıma bak.
Oradan biri geliyor da göremedim şu an. Taşta. Baygın herhalde yok. Az daha ileri atayım.
Bu arka tarafı temizledim.
Ben de burayı temizledim abi.
O sol tepede adamlar var. Ee, öldüğünüz, öldüğünüz yer vardı ya demin.
Hangi sol tepe? Mehmet yedi altmış iki var mı sende?
Var.
Headshot yedi.
Bıraktım.
Tam şurada şeyin üstünde.
Marked a location.
Onun üstüne çıkmış. Hadi be. Bir daha göstersene.
Kulede mi abi?
Aynen kulenin hemen. Aha bir tane daha yedi. Abi nasıl düşmedi o?
Kule alan dışı olması lazım değil.
Kule bir daha bakarsa öldü demektir.
Hadi göster bana. Burayı baydım abi.
İyi güzel. E bunun arkadaşları nerede?
Bak hep bana sıkıyorlar. Neden? Neden? Neden?
Nerede arkadaşları?
Kulenin dibinde.
Taşa çıktı.
Hangi taş?
Watch out!
Memo şurada taşlı adam var bak. Ben kuleye bakın. Kuledekiler aşağı indi.
Bunda mı?
Alan dışı. Yani şu tepe.
Watch out!
Aynen o tepede. Kule alanda kalınca aşağı indi.
Birini baydım.
Arka atıyor Ömer abi.
Arka bizden ya.
Memo beni aldı. Tepede Ömer abi önünde. Bir de solda var. Memo bak şurada taşta var.
Watch out!
Allah'ım ölüyorum.
Abi sol bitmemiş ki. Adamlar bastı burayı. Bizim adam nerede ya?
Oh. Dört numara solunda karşında. Bak orada bir kişi.
İşte be bitti.
Gel.